Merhaba gençler. Bu hafta dörtgenlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki ilk dersimizde işleyeceğimiz dörtgen kare. Bu üçüncü dörtgenimizde. Defterinize tanım olarak yazacağımız yer burası. Şimdi biraz kareden bahsedeyim. Kare zaten hepinizin bildiği gibi. Bütün kenar uzunlukları eşit. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Ve iç açıların her biri doksan derece olan dörtgene kare denir diyor. Zaten karenin bütün kenar uzunluklarının eşit olduğunu biliyorsunuz. Eşitse içindeki açıların her biri doksanar derece. Karede olduğu gibi hepsi doksanar derece. Ama kareden farkı bütün kenarların eşit olması. Şimdi gelelim karenin özelliklerine bakalım. Kare bir düzgün çokgendir. Evet. Düzgün çokgen olmasının nedeni ne? Bütün kenar ve iç açıları birbirine eşit. Bütün kenarları birbirine eşit. Aynı şekilde bütün iç açıları da birbirine eşit. doksanar derece. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Tamam, kenarlar birbirine eşittir dedik. Karşılıklı kenarları paraleldir. Bunu her dörtgende yaptığımız gibi karşılıklı kenarları birbirine paralel, birbirine bakan kenarları hep paralel. Bir iç açı, bütün iç açıların ölçüleri doksan derecedir. Yani her bir açısı doksanar derece, her bir iç açısı. Köşegenleri eşit uzunluktadır ve birbirlerini dik ortalar. Şimdi biz birbirine hep ortalar diyorduk, hatırlıyorsanız. Şimdi dik ortalama ne? Yani doksan derecelik açıyla ortalar demek istiyor. Şimdi ona bakalım. Şimdi köşegenlerimiz A C ve D B olarak iki tane köşegen çizdim. Köşegenlerin her biri birbirini dik şekilde keser. Şekilde de gösteriyor zaten. Ve bunlar, bu çizdiğimiz köşegenler bir açıortay belirtir. Zaten bir kenarın ölçüsü doksan derece olması gerekiyordu ya, açıortay da burayı ikiye bölüyordu. Her biri kırk beşer derece oluyor. Yani her biri bütün iç açılarını kırk beş kırk beş kırk beş kırk beş bölüyor. Şöyle kırk beş kırk beş bölüyor. Zaten burada da yazıyor. Köşegenleri eşit uzunluktadır ve birbirini dik ortalar. Köşegenleri de eşit uzunluktadır. Zaten dikdörtgende de eşitti. Burada da köşegenler birbirini dik ortalıyor. Nasıl? Şimdi ben böyle bir köşegen çizdim buraya. Bir köşegen de böyle çizdim. Bu çizdiğim köşegenlerin her zaman uzunlukları birbirine eşit ve birbirlerini tam ortadan böldükleri için bu uzunlukları da birbirine eşit. Yani tümleri de birbirine eşit. Bütün köşegenler birbirine de eşit. Ortaladıktan sonra halleri de birbirlerine eşit. Bunların hep dördü de birbirine eşit. Köşegenleri açıortaydır. Zaten bundan da bahsetmiştim. Köşegenlerin her biri açıortay belirtiyor. Yani ikiye bölüyor burayı. Şimdi geçelim.
Kare ile ilgili sorulara. Yandaki şekilde A B C D kare, A açısını vermiş, E açısını vermiş. Buna göre A, E, B istiyor. A, E, B yani şuradaki açıyı istiyor. Benim buradaki açıyı yakalamam lazım. Şimdi nasıl ulaşacağım buraya? Şimdi burada bir tane üçgen var. Ben bu üçgenden yola çıkıp yapacağım şimdi. Karenin her bir kenarı doksan derece. doksanı yazdım. E burada da bir üçgen oluştu. Üçgenin bilmediğim bir tane açısı var. Bunu çok rahat bulabilirim. Bildiğim iki açıyı toplarım. doksanla yirmiyi toplarım. yüz on. Sonra gelir yüz seksenden yüz onu çıkarırım. Ben üçüncü açımı, üçüncü açımı çok rahat bulurum. O zaman buradaki açım benim yetmiş derece olacak. Yazıyorum buraya yetmiş. Şimdi burada daha önce kullandığımız bir açı çeşidi olan doğru açı çıktı değil mi? Şimdi kırmızıyla gösterdiğim yer bir doğru açı ifade ediyor bana. E doğru açı neydi? Toplamları yüz seksen olan açılardı. Şimdi ben buradaki bildiğim açıları iki tanesini biliyorum. İkisini toplayıp yüz seksenden çıkarırsam ben buradaki x açısını çok rahat bulurum. Bildiğim açılar ne? yetmiş ile elli beş. Topladım. yüz yirmi beş buldum yani. Bunların ikisinin toplamı yüz yirmi beş. O zaman araya kalan x'i ben yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkararak çok rahat elli beş derece olarak bulabilirim. Yani bizim x'imiz kaç derece olacakmış? elli beş derece olacakmış. Geçiyorum bir diğer soruya. Yanda verilen A B C D kare. A B C D kare. Karenin bütün kenarları birbirine eşit. A E B de bir eşkenar üçgen. Şimdi eşkenar üçgenin bir kenarı burayı ifade ediyorsa buranın uzunluğunu biz böyle göstermiştik eşit olduğunu. O zaman bu eşkenar üçgense bu kenarları da birbirine eşit olacak. Yani bunların hepsi birbirine eşit olacak. Olduğuna göre E B C'nin ölçüsü kaçtır? E B C bizden şuranın ölçüsünü istiyor. Şimdi ben burayı nasıl bulacağım? Buraya yine x diyelim. Şimdi eşkenar üçgenin ben iç açılarının hepsini biliyordum. Neydi? Düzgün çokgenlerde üçgenleri işlemiştik. Üçgenlerin yine hatırlayalım. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen ise ve bu eşkenar bir üçgense her bir açı birbirine eşit olmak zorunda. Gelir ben yüz sekseni üçe bölerek her bir açıyı bulabilirim. O zaman her bir açım benim kaçar dereceymiş? altmış, altmış ve altmış. Şimdi ben buradaki x'i nasıl bulacağım?
Şimdi şurası, şu kırmızıyla gösterdiğim yer benim karemin bir köşesi, değil mi? Karemin köşesinde altmış derecelik bir açı var. Bir de bilmediğim x derecelik bir açı var. Zaten karenin bir köşesi kaç dereceydi? doksan derece değil miydi? E altmışını biliyorum. Ben gelip doksandan altmışı çıkararak burada istediğim x derecenin ölçüsünü çok rahat bulurum. Geldim buraya x otuz derecedir diyeceğim. Hani şurası dik, şöyle de göstereyim. Daha iyi anlaşılsın. Dik olması gerekiyor. E altmış derecelik kısmını biliyorum. E geri kalan kısmı da otuz derece olacak. X'i de bu şekilde bulmuş oluyoruz. Geçiyorum bir diğer soruya. Yanda verilen şekilde A B C D kare, C E ve A F birbirine paralel. A açısı yirmi beş olduğuna göre D E C bizden x'i istiyor. Şimdi ben buradan x'i nasıl bulabilirim? Şimdi iki açı birbirine, iki doğru birbirine paralelse şey özelliği vardır. Aynı yöne bakan açılar her zaman birbirine eşit olma özelliği vardır. Şimdi bu özelliği nasıl uygulayacağım? Şurada benim açımın doksan derece olması lazım, değil mi? Karenin köşesi doksan derece. E yirmi beşlik kısım burada var. Geri kalan kısmı da doksandan yirmi beş çıkararak bulabilirim. Kaç etti burası? beş, yedi, sekiz, altmış beş etti. O zaman benim buradaki kırmızıyla göstereceğim açım altmış beş derece olmak zorunda. Eğer benim buradaki açım altmış beş derece ise ve bu ikisi birbirine paralelse altmış beş ile x aynı yöne bakıyor. E aynı yöne bakan açılar her zaman birbirine eşitse o zaman benim buradaki x'im de yine altmış beş derece olmak zorunda. İlerliyorum. Yandaki şekilde x, y, z, t kare, kare olduğu için eşitliklerini yazalım. Şunlar birbirine eşit. K Z T, K Z T, bu da eşkenar üçgen. Bunları da yaptım. Zaten bu köşesi birbirine eşitti. Z Y L de eşkenar üçgen. Z Y L. Bu da bir eşkenar üçgen. Bunu da çizelim. Olduğuna göre K L Y bize buradaki açıyı soruyor. Şu açıyı bir, istenilen açıyı şöyle şuraya bir çizeyim.
Şimdi buraya doğru gideceğiz. Bakalım elimizde ne var? Ne uygulayabiliriz? Şimdi şurada bir eşkenar üçgen var. Bir kere eşkenar üçgenin ben iç açılarının hepsinin altmış olduğunu biliyorum. Az önceki soruda da yaptık zaten. Sonra şurada karenin bir köşesi var değil mi? E, karenin köşesi doksan derece olması gerekiyordu. E, altmış derece üçgenden geliyorsa geriye kalan kısmımız da otuz derece olarak bulunuyor. O zaman şuradaki açım otuz derece olarak bulunur. Şimdi ben burada neyi biliyorum? Bir şeyi daha biliyorum. Bunların eşkenar üçgen olduğunu biliyorum. O zaman burada da bir altmış, şuranın tamamı altmış, yani yanlışlık olmasın, altmış ve altmışlık bir açı var. Sonra şurada benim görmem gereken bir şekil daha oluştu. Ne oluştu şimdi? Kırmızıyla gösteriyorum. Şimdi birbirine eşit olan şöyle kırmızıyla gösterdiğim iki tane kenar var. Şimdi iki kenar birbirine eşitse şöyle kırmızıyla gösterdiğim yerde bir tane ikizkenar üçgen oluştu. E, ikizkenar üçgenin bir açısı şurası. Burası otuzdu. Burası altmıştı. O zaman buradaki kırmızıyla gösterdiğim açının toplamı doksan derece olmak zorunda. E burası da ikizkenar üçgense buraya kalan açılar da birbirine eşit olacak. Geldim ben yüz seksenden doksanı çıkardım. Zaten direkt doksan olarak buluyorum. E bunların ikisi ikizkenar üçgense bu kenarlara bakan açılar bunlar oluyor ya. O zaman bunlar eşit olmak zorunda. doksanı geldim ikiye böldüm. kırk beş olarak buldum. O zaman buradaki her bir açım benim kırk beş dereceymiş. Şu kırmızıyla gösterdiğim yer kırk beş derece olmak zorunda. Şimdi bana şurada siyahla gösterdiğim yeri istiyor. E ben bu yeşille gösterdiğim yerin altmış olduğunu biliyorum. E kırk beşi kırmızıdan sağlıyor. Ben gelip altmıştan kırk beşi çıkarsam on beş olarak ben burada istediğim açıyı çok rahat bulabilirim. Bununla ilgili son sorumuz da bu şekildeydi. Hepinize iyi günler diliyorum.